Biliyorsunuz madencilik dünyadaki en zor, en tehlikeli, meşakkatli işlerimizden birisi. Bu zor işi yapan, ekmeğini yer altından çıkaran ve emekleriyle karanlıktan günümüzü, geleceğimizi aydınlatan işçi kardeşlerimize sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı sağlamak için aynı zamanda gayret sarf ediyoruz.
Her gün yerin derinliklerinden çalışarak ülkemizin enerji güvenliğine katkıda bulunan kıymetli madencilerimizi saygıyla selamlıyorum. Bu mesleğin zorlu ve riskli bir meslek olduğunu da aslında hatırlatmak isterim. Güvenliğimizi her zaman ön planda tutmalı. İş sağlığı ve güvenlik kurallarına sıkı sıkı uymalıyız. Devletimiz, işverenlerimiz, sendikalarımız bu konuda gereken desteği sağlamaktadır. Kendi güvenliğimizi ve arkadaşlarımızın güvenliğini önemsemek elbette en büyük sorumluluğumuzdur. Aynı zamanda bu sektörde çalışan işçi kardeşlerimizin daha iyi çalışma koşullarına sahip olması için, standartların yükseltilmesi için elimizden gelen bütün gayretleri bakanlık olarak da sosyal taraflarımızla yoğun bir şekilde görüşerek çözmeye yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Emrullah Çengel, hayırlı olsun.
Tebrik ediyoruz. İlk şanslı asil adayımızı açıkladı diyoruz.
Hazar Doğukan Tefenni.
Türkiye Taş Kömürü Kurumu 2000 gencimize daha istihdam sağlayacak. Ülkemizin büyümesi, milletimizin refahı ve çocuklarımızın aydınlık geleceği için
Kadir Kanca, Eren Ovas, Recep Tayyip Katırcı, Alkan Sugeçti, Faruk Kırış, Ayan, Çağatay Kaskatı, Kart Onat, Mehmetcan Ballı, Emre Ekmekçi. Evet, son olarak da asil katılımcımız Göksel Abay.
Abi çıktığım için çok mutluyum. Yani çok istedim, çok dualar ettim. Nasip oldu. Yüce Allah'ın takdiri ilahisi. Çıkan herkese hayırlı olmasını dilerim.
Lütfen buyurunuz. Buyurunuz lütfen.
Sayın Bakanım, Sayın Valim. Sağ olun efendim. Sayın Bakanım, uygun görürseniz efendim.
Hayırlı işler olsun abi. Kolay gelsin. Akgeç burada mı?